Aman beddua etmesin bana ne olur. Delilerin bedduası tutar demişsin.
Oha, şuna bakın ne buldum burada. Aa, sen kimsin? Sen kimsin? Gel buraya. Herkese merhaba, kanalıma ilk kez geldiniz. Ben Umut, YouTube'un en izlenmeyen kanalına hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bir arabanın içerisindeyim. Bu videomuz Ukrayna'da değil tabii ki de. Bu kadar savaşın içinde Ukrayna'da video çekecek olamazdım herhalde. Nereye gidiyoruz derseniz, köydeyiz. İstanbul'da da değiliz tabii ki de. Bu köyde hiç insan yok. Sosyal bir yaşam yok. Hiçbir şey yok. Dedim ki ben de ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Hadi gidelim. Burada bir tane ırmak var. Yüzmek istemiyorum çünkü insanların köpekleri var burada. Köpekler ısırıyor, ben de korkuyorum birazcık. O yüzden ayrıyetten burada yılanlar, akrepler, çıyanlar falan filan var. Çıyan ne demek bilmiyorum ama kötü bir şey olsa gerek. Ama bence burada muhtemelen aslan, kaplan falan da vardır. O yüzden bence fazla tehlikeye atmaya gerek yok. Nehir kenarında piknik yapsak da kafi. Şimdi ben önce markete gittim. Bir şeyler aldım. Market dediysem de bakmayın, öyle yakın bir şeyle 5 kilometre falan gittim. Ben şimdi yola çıkalım, belki yolda konuşuruz birazcık. Oha, şuraya bakın, at var. Çok güzel bir şey. Acaba bu at mı katır mı? Bence katır, çünkü at olacak kadar büyük bir şey değil. Rengi de bok rengine benziyor bu arada. Adamın bir tanesi otostop çekti ama adamı arabaya almak istemedim. Ben şu an bile kapıları kilitleyerek gidiyorum. Yani burada terörist falan da vardır. Ukrayna hakkında sorular soruyorsunuz. Okulun ne olacak falan filan. Ukrayna'ya şu anlık gitme gibi bir şeyim söz konusu bile değil. Çünkü savaş hiç durmadı. Tam gazıyla devam ediyor. Bu yüzden muhtemelen ya dışarıdan, İstanbul'dan online olarak okuyacağım. Ya da başka bir ülkeye gitmeyi planlıyorum. Bunların arasında belki Polonya var, belki de Bulgaristan var. Bu köye yaklaşık 4-5 yıl sonra ilk defa geliyorum ve hiçbir şey değişmemiş. Markete gittim, fırına yani bir ekmeğe 15 lira verdim. Köylük yerde yaşıyoruz. Nasıl bir ekmeğe 15 lira verebiliyoruz ben anlamadım. Trabzon ekmeğiymiş. Yani gerçekten paranın değeri kalmamış. Burada konumuzla ne alakası var bilmiyorum ama 4 ekmeğe 60 lira deyince ben bir şok oldum. Galiba uzun zamandan beri markete gitmiyordum. Bu yüzden kendimi kötü hissettim birazcık. Çünkü 200 liram varken zengin hissetmiştim biraz. Bakın böyle bir yere geldik.
Eskiden burada yüzerdik. Ama buranın da suyu kirlenmiş. Ve birileri yüzüyor. Bir aile var. Garipler yani bu köy halkı. Bu arada lastiklerim nasıl, köy yaşamına uyum sağladım. Az önce ne oldu biliyor musunuz? Bir tane kadın geldi. Çocuklarıyla beraber. Peşinden de kocası geliyordu ama biraz geriden geliyordu. Sonra kadın gelmedi benim yanıma ve 2 saat boyunca kocasının gelmesini bekledi. Sanki biz adam sikiyoruz orada. Yani bu köylü halkının mantığını anlamadım ben hala. Herkesi kendileri gibi sanıyor herhalde. Kendi halkları gibi sanıyorlar. Demek ki kendi aralarında böyleler burada. <laughs> Tipe bak. Aa! <laughs> Ne yapıyorsun ya? Beni mi özledin sen? Beni mi özledin? <laughs> Elimdeki köpek kokusunu aldı şu an. Oyun vakti. Bakın size evimizin manzarasını göstereyim. Dere dendere. Şunlar da çıkmıyor bu arada. Geri zekalar. Takmışlar. Nasıl ama?
Gün geçtikçe artar oldu derdim demiştim. Üzülmesin.